Merhaba sevgili takipçilerim. YouTube'un bana sağladığı iş ortağı programlar arasında olan Katıl şu anda artık kanalımda aktif hale geldi. Kanalıma özel, ücretli abonelik yaparak pek çok avantajdan faydalanabiliyorsunuz. Aboneliğin türüne göre size özel yayınlar, Facebook, Instagram, WhatsApp gibi sosyal medya bölümlerinden benimle iletişim kurabilme ve ilk defa Türkiye'de sadece benim kanalımda olan hepinizin YouTube'da bir hatırası olsun sloganıyla hafta sonları Gold üyelere özel ve tamamıyla her hafta farklı bir üyeyi belirleyeceğim, herkese eşit bir mesafede olacağım, üye özel benimle birlikte YouTube videosu çekme imkanlarını da barındıran çok çeşitli ayrıcalıklardan katıl menüsünden aylık abonelik şeklinde kanalıma destek verebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.